Aa, ördek avı diyor Tala.
Oğlum bu neydi lan?
Ayda. Kanka Death Run bu da.
Ördek avlayacağız Tala, hadi bakayım.
Hadi koş.
Ey,
Bas.
Ya.
Eğimine kuvvet kardeşim.
Bas koş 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 koş. Çıkıyorlar valla.
Nereden çıkıyor bunlar? Gördüm.
Koş koş koş.
Ben ham
Koş.
Galiba buradan gidiyoruz kanka.
Daha kısa daha kısa buradan, doğru diyorsun. Vuramıyorlar ikisi de anasını dedim. Oğlum ben şey kısa, genişten aldım yok.
vuracağım ben.
Gel seni geçtin. Aa aldım valla.
Ananı satayım. Burada mıydı?
Hadi.
Ananı.
Kanka şöyle yapacağım.
Burada bir füze, füze var Tala. Kavat dur la.
İyisin iyi.
Bir sola atıyor.
İyisin iyi.
Helal lan. Kral ya.
Mükemmel gerçekten.
Birazdan göreceğim. Birazdan göreceğim. Ah, ah, füze geliyor kafama.
Ya oğlum zaten koşana kadar vurdum vurdum vuramadım ben de severim tabii ama.
Ya bo, bo, bok çuvalı gibi tutacağım.
Şey koşucu olduk ya. Burada koşucu olmak daha avantajlı.
Hadi bakalım.
Çünkü harita çok kısa ve çok fazla kapalı.
Nereden gideceğiz?
Koş koş bas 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 bas. Havaya vurdum.
Nerede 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 nerede? Nerede?
Bak burada burada yukarı çıkıyor. Bak yukarı çıkıyor. Görüyor musun ismini?
Göremiyorum ki. Oğlum çocuğu göremiyorum ben.
Adam pistol ateş ediyor anasını satayım.
E vermişler.
Memati'yim.
Ebenin
Helal lan sana.
Bak.
peş peşe üç tane nasıl sıkıyorum? P***ing. Aa.
Nerede lan bu?
Ortada. Bekliyorum.
Tala üç tane peş peşe sıkıyor gidecekler. Bak bak.
Bir tane daha sıktım oğlum. Bir tane daha sıkman lazım. Eyüp. Aldı lan.
Ba- ba- bana bana bir gösterse a**ayım.
Finish. Tamam.
Abi sıyırdı sıyırdı.
Tamam.
Bir tane kaldı ya. Bir, bir milim.
Kanka sağdan soldan bir yerden piklesin bende.
Vurdun vurdun. Helal lan sana.
Öldünüz.
Helal lan sana.
Ölmeniz lazım.
Ölmedik.
Al.
Öldü biri öldü.
Böyle oldu.
Bir- Ben öldüm de kazandık a**ayım roundu bana ne?
Biri öldü.
Sen var ya ne kralsın lan oğlum. Benim eğim gibiymiş olan.
Oğlum altmış Hertz'le oynuyorum. Ağlayın a**ayım.
Ya sanki Şampiyonlar Ligi kazandınız kardeşim, sakin ya, Allah Allah.
Aga ben zaten bu tarz ben ben bu tarz oyunlarda böyle
Umurumda değil. Ben winimi aldım. Ben winimi aldım. Ben winime bakarım abi.
İşte ilk,
vurmalı falan şeylerde, sniper'lara falan silahlarda kötüyüm.
ilk defa winini alıyor, salın eğlensin.
<laughs> Haklı.
Ama iyi aldın lan, iyi aldın orada. Bitti.
Comeback atmamız yok mu Hamza?
Yok be oğlum ya, vuramıyorum ben.
Silah bırak, koş.
Kanka silah
E hani benim sniper'ım? Nerede bu gebeşler ya?
Oğlum sizin aim'iniz yok lan harbiden de.
Oğlum ne ar-
Yok oğlum.
Yo biri vurdu.
Beni hala vuramadı. Bir tane vurdu. Çok bak vurdu. Tamam aldım.
Bana da bırak. Amına koyayım.
Aa vurdu lan.
A- koyayım. İki tane üst üste geldi ya. Şimdi oyununuz anam.
Abi adam silah dürbün kapatıyor, mal gibi indirmeye çalışıyor. Kol eline git a**ına koyayım. Neyini indirmeye çalışıyorsun yere?
Yalnız Eyüp biz seninle bayağı iyi takım arkadaşı olduk lan. Böyle paslaşıyoruz.
Oğlum dümdüz koşuyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz ki.
Pa paslaşıyoruz şeyi paslaşıyoruz hani killleri.
Oktay ben seni geçeyim artık ama ya yeter oğlum. Oğlum adam öyle. Şok tamam. Aa ben burayı hatırlıyorum lan. Lan burası zorluydu lan bayağı. Karşıya da snipe veriyordu galiba değil mi?
Evet evet karşılıklı Dead Game değil Dead Run değil kanka bu harbiden şey harbiden savaşıyorsunuz birbirimizle burada.
Ama benim karakter çıkmıyor.
Oğlum bu ne? Nereden gideceğiz?
Kanka savaşıyoruz kanka birbirimize şey yok.
Siz neredesiniz?
Allah bilmiyorum, ben de bir yerdeyim de.
Abi benim karakter geri zekalı kanka. Mal oğlum mal. Baksana abi biz çıkamıyoruz ki buradan.
He.
Silah yok beyler.
Var var yukarılarda falan var sniper var.
Oğlum benim karakter yukarı çıkmıyor. Aşağı iniyor.
Lan oğlum.
Evet.
Eyüp abim öldü ben ben kaldım.
Silah bulamadım.
Lan oğlum.
Kanka silah yok.
Aa sıkamıyorum lan. Silah mı yok? Kanka göz, gözünün önünde lan şu an benim önümde.
Yok kanka.
E, e vur kanka.
Oğlum vuru.
Helal.
Anasını satayım ya. Oğlum oradan geçirmiyor mu mermi anlamadım ben ta Hamza'ya sıktım geçirmedi.
Ben sniper yok.
Sniper var.
Ama ben sniper'e atlayayım dedim. Öldü verdi kardeş.
Evet.
Like yeah yeah. Oh oh oh.
Oktay bana bir taktik maktik bir şey söyle oğlum.
Baby. I'm the one.
Bu ne? Oo.
Kanka şimdi çıkıyoruz. Şurada A V şey var.
Abi benim karakter arasından çıkmıyor.
Oğlum bu karşıda direkt merdiven mi var?
Bak gördün mü?
Oğlum
Ananı satayım
Gördün gördün mü? Bak bak.
adamlar nerede?
lan.
Ne bileyim oğlum ben. Aa buradalar.
Oğlum atlıyor oğlum direkt merdivenden ya.
Çarpmıyor lan mermim.
Çarpıyor lan bayağı canım gitti.
Bende gitmedi.
Bu ne oğlum la?
Aşağı ineceğim.
Ben ben bir şey deneyeceğim ama.
Canım çok azaldı.
Ama koyayım, bunun lastiğini mi patlattın sen?
Kanka bu eşek A- araba alıyor ya G beş.
Araba mı?
Ne arabası ya değil mi?
Araba mı o ne ya?
Çıkın lan dışarı.
Karakter mala bağlı.
Kaç kaç
Hani oğlum kimse yok mekanda.
Ben ben kaldım kardeş. Talha aşağı atladı.
Eyüp öldü mü?
Yo.
Allah. Yere kapaklandım.
Ya şu grafiklerde fokusu nasıl kapatıyoruz ya? Böyle sinematik bir şey var böyle yani.
Tilt, tilt ediyor değil mi?
Fokusluyor bir şey yapıyor.
Allah belanı versin senin. Kaç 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 kaç.
Motion blur'dan. Bura kaç kişilik oğlum bu mekan öyle? Kaç? Nerede öyle?
Ananı satayım. Lastik patladı. Son anda kurtardım.
Aa! Abi Eyüp araba sürüyor ya. Aşağı atladı eşek.
Aşağıya mı atladı? İyi söyledin onu.
Al işte.
Ha. Eyüp de A W P ile vurdu.
Aa, çok güzel oldu.
Oğlum helal lan sana Eyüp.
Kim?
Nerede yani oğlum?
Map nasıl boktansa kanka. Kimseyi göremiyorum ben.
Yani birinci olabileceğim mi?
Birinci ben yine birinci olacağım.
<laughs> Masum köylü.
Ama ay Aa, bir elden mi var?
Ya, yani üç üç el olan şey bak. üç round kazandım mı bitiyor.
Allah Allah.
üç round oynadım değil, üç round kazandım mı bitiyor.
Allah Allah. Dur dur.
Oğlum burası mal gibi. Adam ben alıyorum silah bak çık amca.
Ay, ne yapıyorsun lan sen?
Baksana kanka bizim gerizekalı adamlar. Evet.
Oğlum ne yapıyor bu ya? Sallan beni. Sallan beni. Sallan beni.
Ya kanka benim salağa baksana ya, ne yapıyor?
Hayır ya. Hayır ya. Ölme ya.
Kanka tank var o salağa.
Ben tanka gidecektim işte. Tanka gitmiyoruz şimdi sabahtan beri. Of ya.
Oğlum burada motor yok.
Bok yok. Kanka bir altta koş Oktay.
Yok.
Oktay bir altta koş Oktay. Solda. Oktay.
Oğlum yok motor yok. Yok oğlum motor yok. İndim aşağı yok.
Var var.
Yok lan yok.
Ananı sik.
Lan var var.
<laughs> Hamza ölmüş.
Ana
Hamza son tepkisini şey.
Motor var diyor. Yok oğlum indim aşağı sağda baktım solda da yok.
Ben sonuncuyum. O kadar dert etmiyorum. Talayı nasıl geçeceğim diye.
<laughs> Sonuncu benim çünkü. <laughs>
Sonra Talha sonucu sen üçüncüsün.
Ha, ben bu tankı alacağım. Ben, ben itinayla bu tankı alacağım abi.
Abi gebeşe tank aldırmayalım ya.
Ya, adam vurabiliyorsa bir o kaldı. Abi bak almadı bak.
Kanka Oktay görüyor mu benim malı?
Görüyorum kanka, aa, harbiden gerizekalı.
Aynen kardeşim. Zın.
Oktay öl artık. Öl öl. A- koyacağım ya. Buna kim?
Talha çık bir daha.
İki, iki kişi tarıyoruz çocuğa.
Canım bir. Canım bir.
Ölmüyor ya. İki kişi.
Çok uzaktan sıkıyorsun çünkü oğlum ben sniper'la sıkıyorum.
Lan iki kişi lan.
Oğlum mu?
Oğlum kit bit yok mu oğlum, bu ne ya?
Yok kanka ya. Gibi oynuyorum işte sana. Çıkma çıkma öleceksin, çıkma. Çıkma çıkma. Diyorum ben sana.
Aşağı atlayacaktım amına.
Ya oğlum tam tanka geldim adam öldürüyor ya.
Var ya arabalar değişiyor biliyorsunuzdur onu ya face to face'i.
Ki bu herkes yine.
Bu ne şimdi?
Evet.
Ne bileyim ben amına yine.
Tek tek.
Kanka ben adam görmüyorum ki.
Tamam ateş etmeye bıraktım sana.
Ama koyayım sen neredesin? Map'te gözükmüyorsun ya.
Şundayım oğlum ben.
Map'e bakıyorum belki gözükürsün diye.
Bu ne?
Ne koyayım? Build atacak zamanı buldun değil mi?
Ah be.
Öl G beş öl.
Bak bu fena değil bence bu arada şu an. Oh.
Çünkü Oktay birinci olduğu için sıkıntı yok abi.
Eyüp. Oh Eyüp abimin paralarını çalıyorum.
Ananı satayım. Oh.
Ya abi benimki de ateş ediyor. Bu mal ya vallahi.
Abi ya kit vardı ileride.
Ne oluyor oğlum?
Oktay senin ya. Kolla mı oynuyorsun lan?
Bu onu kollayarsam daha kötü manyak mısın? Kolla. Hiçbir şekilde eğim alamam.
Bak bir mermi bile gitmedi Eyüp'e.
Vuramıyorsan ben de alayım kardeş.
Lan oğlum eğimin üstüne beni dellendirme ya.
Hamza abim yavaşla.
Bak kafasında eğim gitmiyor, mermi gitmiyor ya.
Ben...
Silah bok vallahi ya.
Ananı s- bu nasıl ortam? İkisi de önümde ya.
Hamza abim öne geçti lan.
İki vurdum diye hemen.
Eğim kafasında ölmüyor ya.
Abi böyle bal yok kapıyı.
Baksana adam direkt tak böyle.
Bu ne lan, labirentteyim ben.
İki kişi sıkıyor bana anasını satayım.
Lan bir dur ya, bir dur.
Ben o, az önce çok yaşadım amına.
Bir dur oğlum, bir dur.
İki kişi sıkıyorsunuz oğlum bana da.
Geldiği yere bak.
Nereden geleyim? Bunu da vur, vur, vurdum mu bir şey oluyor. Yorgunum oğlum, düzgün konuşamıyorum. Bak kap.
Ayaklarına ayaklarına böyle la artık.
Bak gördün mü?
Ya abi arkamda spamlandı ya.
Oktay arkanda iki tane adam var. Abi çocuk ne ara on vurdun sen ya?
Yine de ölmeden önce son.
Salaya bak, prefire atıyor.
Oğlum öldü artık. Bu nasıl şey oğlum ya?
Aa ben vuramadım ya.
Al, al, al. Aynısını ben de yapıyorum. Benim adam mal gibi ayağa kalıyor.
Arkama bakıyorum. Arkamdan da geliyor. Ne tarafa dönsem sıkıntı ama.
Ha.
C S bir like kanka.
Ulan bir takla atmadan anasını satayım.
O beş yüz dolar. Allah lan mermi yokmuş.
Oh.
Oğlum tek atamadım Eyüp'e.
Adam beni tek atmayı planlıyor yani. Öyle bir hırs.
Tamam.
Bak abi kafasında yiyeyim vallahi Valomum C S mi geçiyoruz geçecek. Vallahi bilgisayar kıracağım şimdi ya.
Sakin ol tamam.
Ya s*** ya. Bak.
Anam.
Allah! Eyüp ne biçim vurdu lan?
Ay, reload'unu ya. Hamza bir oğlum.
Oo, oha lan Eyüp. Hamza şey ciddi modu
Al adam.
Tamam.
açmış Hamza.
Adam nasıl bana koyayım ya?
Ne oldu Oktay?
Ciddi modu açmış adam saplıyor.
Yo arkada neyim var ki dinliyorum ben.
Oğlum herkes bana tek atıp duruyor, bu ne lan?
Bölge beş kaplumbağa.
Oğlum o kadar sağ sol yapıyorum bir ama. Ne tarafa gitsem adam var. Hamza felaket oynuyor ha.
Yok be oğlum ya.
Ne yok be oğlum. İkidir vuruyorum ben ama.
İkidir vuruyorum bak öldüm işte.
Şatkan mı vurdun? O nasıl bir vuruş?
Şu an fazla say dinliyorum abi. Devam. Hiçbir mermim değmedi ya Eyüp'e.
Kanka öyle amına koyayım.
Al işte. Eyüp sana vuramadım değil mi lan ben hiç? Hiçbir mermim gelmedi.
Canım, canım çok az gitti.
Öyle artık. Al işte Oktay da arkamızda. Vuramıyor bizi.
Abi baksana. Bundan sonra sabit mi duracağız ama ya?
Bak al abi al aim. Adam kafanın orada. Mal gibi mermi yanından geçiyor. Oğlum gusülünü aldın. Altı burnu.
Kanka bu bunu C S Valorant'taki gibi de karşılaştırma.
Altı ağzımda.
Bu oyunda vuruş çok başka.
Ya Oktay ne alaka ya?
Bambaşka oğlum bunda vuruş. Vurma şey hissiyatı çok garip bunda.
Dur.
Böyle C S Valorant'taki gibi olsa
Talha sinirlendi.
Adam hareketliyken vuruyor ya. Abi sabahtan beri iyiyim senden. Bana dönememiştim bile o sırada. Ama on tane takla at bile.
ta- taklaya geleceksin.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Ya oğlum.
Oraya bastı son anda.
R'ye bastım da işte.
Oğlum Hamza hayvan gibi.
Evet nazar değdi.
G S gitti çünkü o vurduklarım. G S vurdum direkt kafayı tek atıyor ya.
He, düz sol.
Evet.
G S vurdum direkt tek atıyor.
E S denk geldi mi? Tam sağlam
Bak gelmiyor abi yok. Abi kafada adam mal gibi gövdeye gidiyor. Kafasında tutuyorum eğimi. Gram
Oğlum
Oy korktum lan.
oynamıyor yere.
tam ben öyle yapacaktım, sen yaptın.
Lan Eyüp tam kafana geldi eğim vurdum ben ha.
Şans aga.
Ay sokacağım lan, nereden sıkıyorsunuz arkadaş?
Kanka so- omzuna falan vuruyorum canın gitmiyor ya. Çok değişik harbi ya fizikler.
Elinde tabanca mı var?
Değişik, çok değişik yani. Valorant C S oynayan birisi buna geçti mi tabii şey yapar. Normal
Ah be abi
Çok mal oldum
bir vuruş hissiyatı
yapamadım ya.
kanka. Bak adamın vücuduna vuruyorum mesela.
beklemez. Hani gerçekçilik sıfır bir kere o. Bu kesin. Onu onu satayım, nereden oldu lan?
Öl kanka.
Mebin açıklarından.
Eyüp solda konteynerde pusuyor. Sağında hemen.
Adam bir de infosunu da veriyor ya.
Ne bak?
Öldürdü ama.
Aman abi.
Oğlum.
Abi ben soluma mı bakayım sağa mı bakayım?
Oktay öl.
Ama nereye baksam adam var ya.
Kaçamadım.
Geri dönemedim arsızca.
Kurtardım seni.
Aşkımdan umarsızca.
Bunu Eyüp öldürdü.
Belki kalamadım aklınla. Sever gibi yaptığından. Ama nereden vuruyorum? Başka yerden de vuruyor ya. O Hamza birinci sen misin lan acaba?
Evet. Hamza birinci.
Galiba.
Birinci birinci oğlum birinci. İlk iki sıra,
Ben lan.
Al bak.
ilk iki sıra gözüküyor burada.
Oğlum otuz üç K bitmiş daha az amına. Oğlum minimap'te bakıyorum adam farklı bir yerde.
Hemen.
Oha, Talha ikimizi öldürdü.
Yok lan. İkimizi de mi vurdu?
Ha. Evet, Talha saplayıcı modu açtı. Talha alıştı artık fiziklere.
Ne pusuyorsun lan eşek? Eğim koymuş yatıyor da ya.
Eşek diyor ne bekliyor?
Ama öyle bir vuruş mu var kanka ama ya?
Öf. Aynı, aynı şey ben Talha'ya diyorum şu an.
Ne ki? Eyüp'ün birinci.
Nasıl birinciyim oğlum? Adam vuruyor ya.
Yo ye.
Ortaya gelince kanka vuramıyorum ama.
Ya bir ayar yapıyorum bir durun ya.
Pardon pardon, ben haberim yoktu.
Hayır ya mermi bitti.
Ölme. Çok iyi. Önüme çıkacak.
Silah bırakıp koşsam var ya daha karlı olacak.
Beyler. Eyüp abim klasik dediği gibi gelmek isteyen var gelsin mi la?
Öl.
Eyüp canım bir Eyüp.
Orta
Canım benim de canım bir oğlum.
İkimiz aynı anda öldük lan. A- aynı anda öldük Talha.
Ne oldu?
Ya hayır canım bir ya.
yat aşağı.
Eğer gelmek isteyen var, şey yapalım mı? Yani gelsin mi bir dahaki?
Hadi Talha'cığım bu oyun burada biter.
Hamzacığım.
Efendim canım.
Dur. Lafımı koyamadım ya.
Ama şimdi diğer yerden de gelir.
Bak soldan geliyor.
Aa. Son saniyeler hadi oğlum bir kişi bari vurayım ya.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 sakın. Hayır.
Bak Hamza ile iyi.
Hayır lan, son saniyede adam aldı.
Yes be.
Üçüncü oldum.
Abi nasıl dördüncü olabilir?